Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Yapı Kredi Verifone v240 cihazı nasıl kullanılır onu sizlere uygulamalı olarak göstereceğim. İlk önce cihazımızın açılışı yeşil tuşa uzun basarak açılıyor. Uzun basacaksınız. Daha sonra kendi kendine açılacak. Kapanması ise sarıyla kırmızıya aynı anda basıyorsunuz. Uzun bir şekilde cihaz kendini kapatıyor. Açması dediğim gibi yeşile bir kere dokunuyorsunuz. Evet, cihazımızı açtık ve işlem yapacağız. İşlem yapacağımız kart Türk kartıysa ilk önce fiyatı yazmamız gerekiyor. Fiyat atıyorum 100 TL yazdıktan sonra yeşile bastık. Daha sonra ekran temassız, alttan çiple ve yandan manyetikle okuttuktan sonra işlemimiz gerçekleşir. Yapacağımız kart yurt dışı kartıysa ve dolar işlemi yapacaksak öncelikle kartı takıyoruz. Kartı taktıktan sonra bize iki seçenek sunuyor. İki seçenek sunduktan sonra biz çekmek istediğimiz para birimini seçtikten sonra o dolar veya euro seçtikten sonra bu tutarı giriyoruz. Girdikten sonra yine aynı şekilde sizi yönlendiriyor ve şifre girdikten sonra işleminiz gerçekleşiyor. Mail order peki nasıl yapabiliriz? Mail order için de ilk önce fiyatı yazıyorsunuz. Dolar, euro hiç fark etmez sizin. Mail order'da ilk önce fiyatı giriyorsunuz. TL olduğuna bakmayın. Dolar, euro ise eğer kart bilgilerini girdikten sonra size seçenekleri çıkaracak. O dolar mı euro mu seçeneğini kart bilgilerini girdikten sonra size seçenek çıkaracak. Peki kart bilgilerini nasıl gireceğiz? Yine aynı şekilde fiyatı yazdık, yeşile bastık ve kartı gösterin dediği yerde kartın bilgilerini giriyoruz. Bilgilerini girdikten sonra son kullanma tarihi ve daha sonra CV soracak. Onları da doğru bir şekilde yazdıktan sonra işleminiz gerçekleşmiş olacak. İptal iade nasıl yaparız? İptal iade yapabilmemiz için açıyoruz bir kere. Ekrana bir kere dokunuyoruz. Ekrana dokununca menü çıkıyor karşımıza gördüğünüz gibi. İptal burada, ek nusna burada, gün sonunda burada. Yapı Kredi ve Albaraka'nın kullanımı birebir aynıdır. İkisi de şifre istemez. İkisinin de kullanımı bu şekildedir. Gün sonunda burada onu da göstermiş olayım size. Yeşil derseniz gün sonu alır. Ekrana dokunuyorsunuz. Ek nusna derseniz son işlemi tekrardan çıkarır. V240'larda rulo değişimi nasıl yapılır? O da bu şekilde. Şunu kendinize doğru çekiyorsunuz. Ruloyu takıyorsunuz. Rulonun kağıdını yukarıda kalacak şekilde bırakıyorsunuz. Daha sonra ittiriyorsunuz. Sesi duyuyorsunuz. Bu kadar.
Bu şekilde. Herhangi burada yapmanız gereken başka bir işlem yok. Bu şekilde kullanımı ve 240'ı sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.